Vakit Geçir kanalından hepinize selam. Daha önce tehlikeli mesleklerle ilgili bir video yapmıştık. Şimdi ise bu videonun ikincisini yaparak yine risk oranı yüksek olan on mesleği derledik. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. bir. Denizaltı kaynakçıları. Denizin altında yüksek basınçta çalışan bu işçilerin meslekleri oldukça zordur. İş zor olduğu kadar riski de oldukça fazladır. Patlama, dekontasyon ve deniz yırtıcılarının saldırısı kendileri için tehlike yaratmaktadır. Bunun dışında çalışanlar uzun yıllardır basınç altında çalıştığından kronik baş ağrısı ve işitme kaybı yaşarlar. Risk oranı oldukça yüksek olan bu meslekte her yıl yüz işçiden on beşi hayatını kaybetmektedir. iki. Mikroçip üreticileri. Bu çiplerin üretiminde birçok kimyasal kullanılmaktadır. Bu işi yapan üreticiler ise bu kimyasallara sıkça maruz kalmaktadır. Bu kimyasallar çok zararlı olup, uzun vadede kısırlık, kanser, genetik bozukluğu, solunum yetmezliği gibi sağlık sorunlarına sebep olmaktadır. üç. Orman pilotları. Ormanın üzerinde uçarak ormanı denetleyen, olası yangın gibi durumları erken tespit etmek için ormanı gözleyen bu pilotlar çok tehlikeli bir iş yapmaktadır. Çünkü ormana yakın uçtuklarından dolayı dış etkenlerin müdahalesi söz konusu olabilmektedir ve kaza riski normal uçaklardan çok daha fazladır. Olası kaza durumlarında ise sonuç yüzde doksan dokuz ölümdür. dört. Rodeo jokeyleri. Boğanın üzerinde düşmemeye çalışan rodeo jokeylerinin çalışma süreleri yaklaşık sekiz saniyedir. Bu kadar kısa süreli çalışsalar da ve karşılığında yüklü paralar alsalar da buna değer mi tartışılır. Çünkü oldukça riskli bir iştir ve ölüm başta olmak üzere felç, kırık ve beyin sarsıntısı gibi sonuçlar doğurmaktadır. Siz, para için böylesine riskli bir işi yapar mıydınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. beş. Çelik işçileri. Çelik işçilerinin de yüksek yerlerden düşme, üzerine düşen çelik duvar ve kolonlar, başlarına gelebilecek tehlikeler arasındadır. Ölüm oranı fazla yüksek olmasa da, yaralanmalar söz konusu tehlikelerdendir.
altı. Petrol kulesi çalışanları. Açık deniz ve okyanuslardaki petrol platformlarında çalışmakta olan bu işçiler, zor şartlara katlanmaktadırlar. Vardiyaları çok olan bu işçiler, uyumak için yeterli zaman bulamamakta ve uykusuz kalmaktadırlar. Platformlardaki yangın ve patlamalar, işlerinin en büyük riskleri olup, aynı zamanda denize düşme riski de söz konusudur. Bu etkenlere rağmen ölüm oranı çok yüksek değildir. yedi. Hayat kadınları. Dışarıdan bakıldığında kolay bir meslek olarak görülebilir. Ama iş öyle gözüktüğü gibi değildir. Çeşit çeşit insanlarla muhatap olan hayat kadınları tehlikeyle burun burunadır. Başta bulaşıcı hastalıklar olmak üzere, psikopat müşterileri tarafından işkence ve cinayete kurban gitme ihtimalleri de vardır. sekiz. Panzehir Merkezi. Panzehir üretimi için süt sağım merkezlerinde çalışan veterinerler, ısırılma tehlikesiyle burun burunadır. Ürettikleri panzehirlerle her yıl binlerce insanın hayatını kurtarmaktadırlar. Panzehirler ellerinin altında olduğundan dolayı ölüm pek olmamakla birlikte en büyük risk ısırılmaktır. dokuz. Boyacılık. Yüksek binaları boyamak için metrelerce yükseğe çıkmak zorunda kalan boyacılar ölümle burun burunadır. Risk çok yüksek olmasa da en ufak bir hata, aksilik veya dikkat dağınıklığı, telafisi olmayan sonuçlar doğuracaktır. on. Cam silenler. Hepiniz bu kişileri mutlaka filmlerde falan görmüşsünüzdür. Bu çalışanlar yerden metrelerce yüksekte, rezidansların camlarını silmek için hayatlarını tehlikeye atmaktadırlar. Ufak bir denge kaybı sonucu yüksekten düşerek en iyi ihtimalin ölüm olduğu sonuçlarla karşılaşabilirler. Videomuz bu kadardı. Sizce bu meslekler arasında en tehlikelisi hangisi? Eğer bu meslekleri yapıyorsanız veya yapan tanıdıklarınız varsa, yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.